Gönderilmesi. Başka hiçbir şey yok. Var Dash'le beraber lambaya kadar geçti. Ulti açtı Argent. Tank arkasından çok güzel bir E S geldi.
Oo.
T M H'nin de ikinci skoru var. Yine geç kalmış bence, hücum ultisi var Killjoy'dan. Oyuncular öldü zaten.
Of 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 of.
İsa'dan skor var. Tekno'nun yardımı var ama Argent. Süzüle süzüle bir kuş misali.
Bu yüzden de ekstra para harcamak, kredi harcamak zorunda kalıyor. Yalnız çok iyi yere geçti Quantum. Quantum'un burada olduğunu bilmiyorlar.
Beklemesi lazım, beklemesi lazım. Gerçi iki tane aldı, ne bekleyeceğim?
Üçü de aldı.
Bela istiyorum diyor, dört oldu.
Dördü de aldı. Ah, gidiyordu bu arada.
Bek...
Gidiyordu.
Bekle. <laughs>
Hızlı bir trade. En arkada kalan T M H yeri biliniyor. Üzerine doğru karanlık bir örtü geldi.
Oo.
Bir kill getirdi, getirdi.
Oo, neler yapıyorsun?
İnanılmazsın sen. Neler yaptın T M H? Mükemmel bir round.
Tekvan hala orada. Tank üzerinden skorunu aldıktan sonra.
Ohohoho.
Oo, o nasıl bir wallbang? O nasıl bir wallbang? Ulti geldi. Devam ediyor Tekvan.
Üçü de buldu.
Bir skor daha geldi ama Barbaros artık yeter bu şova dedi.
Çok bir şey yok gibi duruyor. Ezrein ilk skorunu buldu. İkincinin zaten altmış canı var. İsa burayı oynamamayı tercih edecektir. O deş yanlış geldi galiba ya.
Muhtemelen e, ama şimdi bir yandan da yok ben zaten oraya gidecektim gibi bir e, kişi <laughs> yaratıyor. Ezrein bu arada oradaki pozisyonu hem yazdı hem oynadı. Önce drone'u yolladı, yerini belirledi. Sonra da avcının hiddetini kullandı. Bir ninja mı gelecek? Vakti yok ama yetişecek Reyna oraya. Reyna yetişti mi? Yetişti evet. Oo, vurabilecek mi? Vurdu. Yarıya kadar çözmüştü.
Yetişecek mi?
İnanılmaz bir an. İsa!
Yoksa İsa!
İsa!
Ne yapıyorsun sen?
İsa ne yaptın?
Bu ne böyle?
İsa! O deş yanlış falan değilmiş dayı. İnanılmaz oynadı İsa burayı.
Mastermind'miş İsa ya.